Samsung Galaxy Tab S6 Lite kamera sorunları. Samsung Galaxy Tab S6 Lite'daki kamera sorunları, özellikle görüntülü görüşmeler, çevrim içi dersler veya hızlı fotoğraf çekimi için kullananlar için genel kullanıcı deneyimini etkileyebilir. Yaygın sorunlar arasında bulanık fotoğraflar, yavaş odaklama veya kamera uygulamasının aniden çökmesi yer alır. Ön kamera bazen düşük ışıkta performans göstermekte zorlanabilir ve bu da bulanık fotoğraflara veya düşük video kalitesine neden olabilir. Bu sorunlar, güncel olmayan yazılımlardan, yetersiz depolama alanından veya kamera performansını etkileyen arka plan uygulamalarından kaynaklanabilir. Sistemi düzenli olarak güncellemek, kamera ön belleğini temizlemek ve iyi ışık koşulları sağlamak, performansı artırmaya ve kameranın akıcılığını geri kazandırmaya yardımcı olabilir.